Ramazan Bayramı ya da diğer bir adıyla Şeker Bayramı. Ailelerin bir arada olduğu, küslerin barıştığı, çocukların şeker toplamak için kapımızı çaldığı bu bayramda bakalım Ulus'taki vatandaşlar bayram için herhangi bir plan yaptı mı? Bayram için herhangi bir plan yaptınız mı?
Evet. Bayram için plan yaptım. Burada torunlarım var. Ben Aydın Didim'de oturuyorum. Aydın Didim'den geldim. Torunlarıma, akrabalarımı ziyarete geldim. Özlem duyuyoruz tabii ki. Burada doğduk, büyüdük. Orası ayrı bir güzel. Tam emekli yeri. Ama Ankara'da da daha neşeli, daha güzel bir ortam olduğu için buraya geldim. Buranın coşkusu daha fazla. Orası da tabii ki ayrı bir bölüm ama Ankara benim doğduğum, büyüdüğüm yer için beni çekiyor buraya ister istemez. Burası güzel.
Bu bayramda da ailecek olacağız.
Ankara. Bu ailece kutlayacağız. Kurbanda tekrar torunları alıp oraya gideceğim. Kurbanda da orada olacağız nasip olursa.
Hani plan yok ki, para var mı da plan yapacağız. Şu anda kimse görmedin, otobüsleri gösterdi, koltuklar bomboş.
Emekli misiniz?
Hiç kimse bir yere gidemiyor bile. Yani emekliyiz EYT'de.
Emekli miyiz? Aldık mı bayram ikramiyemizi?
Aldı hani 4 milyar ne olacak? 4 milyar neye yetecek? Bir kilo şeker olmuş 250-300 lira. Bir şey yetmez ki, hani torunlara ne vereceksin? Çocuklarına ne vereceksin? Bir beyaz peynir olmuş 400 lira. Bir kilo sucuk olmuş 700 lira. Ha, neye yetecek bu? Yani en az 20 lira vermesi lazım bu. 4 milyar bir milletvekillerine, başbakana bir verin bakayım yetiyor mu yetmiyor mu? Ona göre millet harcasın. Öyle değil mi yani?
Bu yüzden bayram planı yapamıyoruz diyoruz.
Yapamıyoruz, evdeyiz yani, nereye gideceğiz? Yani hiç kimse yapamaz. Ancak dürümü olan da %20'si falan onlar gider, gezer. Şimdi bu o yanan otelde günlük 30 milyar. Kim verebilir? Hani onlar çok zengin olan gider. Başka kim gidebilecek?
Gerek yok ki. Yani şöyle gerek yok. Ben buradayım, burada kalacağım. Memleketime yeni döndüm. Burası başka
Var mı çocuklar, torunlar?
olmaz olur mu?
Onlar o zaman gelecek el öpmeye.
Onlar gelecekler, evet.
Ailecek olacağız diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Peki, teşekkür ederim.
Efendim.
Şu anda yok. Ne planı yaparım ya? Ne yapıyoruz? Emekliyiz. 14 lira mı yapacağız?
Aldığınız emekli ikramiyesi, bayram ikramiyesi yeterli.
İkramiye. Onların Allah belasını versin ama yayındayın. Allah belasını versin onları. Bunlar bayram ikramiyesini biliyorsun. Ayın şey kaçında ödeyecek biliyorsun ya. Adam bir ay önceden ya. Ha yılbaşında yap. Yapacaksan. Niye milleti rezil ediyorsun? Parça parça sadaka verir gibi sadaka veriyorlar ya. Yeter artık ya. Milleti bıktırdılar ya. Yayınlayın lütfen ya. Milleti bıktırdılar ya. Yeter. Halk da bıktı. Gitsin seçime gitsin artık ya. Gitsin.
Erken seçim istiyoruz.
Seçime gitsin, erken seçime gitsin ya. Ne olacağız olsun artık ya.
Peki olası bir erken seçim durumunda sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ya gitmez ya, gitmez.
Diyelim ki oldu erken seçim.
Oldu diye kim olacak?
Kim Cumhurbaşkanı adayınız?
İmamoğlu olacak. Kim olacak? Ya Mansur Yavaş ya olacak. Kim olacak? Var mı başka adam? Alternatif var mı? Görüyorsunuz, daha konuşmama gerek yok yani. Orayı ben.
Yaptık tabii çocuklarımızla beraber.
Ailecek olacak.
Ailecek olacağız, evet.
Peki, teşekkür.
Kızılay meydanlarında olacağız ama genelde.
Aa, öyle mi?
Tabii ki.
Protesto.
Tabii ki.
Vatanımızın, milletimizin yanındayız.
Valla planım yok. Ne Maddi durum iyi.
Aldık mı emekli ikramiyelerini? Emekli ikramiyelerini aldık mı?
Aldık, eksik aldık. 4 lira dediler, 3 lira verdiler. Diyecek bir söz yok. Bayram haricinde öyle bir şeyimiz yok. İşte çocuklarla evde geçirmeyi düşünüyoruz yani.
Ailecek olacak.
Ailece.
Ben yaptım. He, evde oturacağım, ne yapayım, ne planı yapayım? 50 liraya bir kolonya zor aldık, bunun da yarısı sudur ha. Hangi
YouTube, Elips yattı mı bayram ikramiyeleri?
Yattı yattı. 3000 lira yattı, 1000 lira da Ha, su atmışlar.
Komisyondan geçince.
Su mu kolonya mı? Ondan geri kaldı falan. Siz hangi şeydi?
Yeterli mi peki bayram ikramiyesi?
Evvelden hiç yoktu kızım. Yani yeterli, ne olacak? Evvelden ikramiye diye bir şey mi vardı? Yok. Bizim zamanımızda, küçüklüğümüzde.
Rahatlatıyor o zaman sizi bu ikramiye.
Rahatlatmıyor da yani fiyatlar çok pahalı. Yani buna zam yapıyor, zam yap yap fiyat çıkıyor, zam yap fiyat çıkıyor. Bunun önüne geçilmesi lazım. Yani zam yerinde dursun, fiyatlar da yerinde dursun. Ama fiyatlar iki misli artıyor, zam yarım yarım geliyor. Anladın? Mesele bunu idare etmeleri lazım. Aslında zengin zengin oluyor, fakir aç kalıyor.
Ne yapacağım? Para mı var da yapacağım?
Siz emekli misiniz?
Emekliye ne verdiler? Vermediler.
Yeterli bulmadınız o zaman ikramiyeyi.
Yeterli bulamadım he, öyle.
Yok o zaman plan, evde misiniz?
Evdeyim. Nereye gidecek? Emekli nereye? Salondan odaya gidiyor, odadan salona gidiyor.
Emekli miyiz peki?
Evet.
Aldınız mı ikramiyenizi?
Aldım.
Yeterli mi?
Yeter.
Ne plan yapam? Karnım aç. Nereye plan yapacağım ki?
Emekli misiniz siz?
Emekliyim.
Aldınız ikramiyeyi.
Ne ikramiyesi? Daha bir şey yok ki piyasada.
Daha yatmadı sizin.
Benim asgari ücretinden ben 420 lira fazla aldım. Onu benden kestiler, vermediler.
Ramazan bayramı için ne planı yapalım kızım? Nasıl bir plan yapalım?
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Aldınız mı bayram ikramiyenizi?
Aldın, alsan neye yarar ki? Şuradan bir dilenci geçtiği zaman sadaka olarak verilen bir para.
Ne kadar olmalıydı sizce? Ne kadar olsa rahatlatırdı sizi?
Ya kızım ne kadar rahat olsa hayat pahalılığını gözünün önüne koyacak olursan artık bir kendin düşün işte, bir şey diyemiyorum yani. Bir şey diyemiyorum.
Evde miyiz o zaman bu bayram?
He?
Evde miyiz o zaman bu bayram?
Evde nereye gideceksin ki? Evden dışarı çıkabiliyor musun? Ya. Ben halkın bir kısmı dilenci oldu. Bir kısmı hırsız oldu.
Ben ağzımın orijinal şöyle diyorum. Hortumculara nalet olsun. İnsanları bu hale düşürenlere nalet olsun. Allah kahretsin. İğne kadar hakkım varsa zehir zıkkım olsun. Başka bir şey demiyorum.
Yok hayırdır, ben Ankara'dayım Allah'a şükür. Memleketime gideceğim, memleketimden sonra Ankara'ya geleceğim.
Emekli miyiz peki?
Evet.
Aldınız mı bayram ikramiyesi?
Buyur.
Bayram ikramiyenizi aldınız mı?
3 liraya yattı, 4 liraya yattı, 1000 liraya da CHP'lerin yüzünden meclise gelmiyorlar. Bir şey yapmıyorlar. O adamların bir suçu yok ki, o adamlar salı günü yatıracaklardı paralara. CHP'ler sağ olsunlar meclise gelmiyorlar. Şey yapıyorlar. Yapsınlar, önemli değil. Onu millet ona dersini verir.
Vallahi evde oturacağız ya. İşte anamızın babamızın gibi elini öpeceğiz. Başka o kadar. Başka hiçbir şey yok.
Emekli misiniz?
Yok, emekli değilim. Yani maddi durumlara zaten izin vermiyor. Zaten bir senede bir kere tatile gidiyoruz. İşte bir sene boyunca biriktiriyoruz. Onu da yazın Allah nasip ederse gideceğiz. Ben peki bir müjdeli bir haber verebilir miyim size? Ve gerçi bize karşı belki salakça olacak ama seçimlerde bu gelecek seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak. Bunu söyleyeyim yani. Yani adınız kadar da emin olun. Bu kadar.
Yani yaptık tabii, yapmaz olur muyuz? Elbette yaptık.
Ne yapacaksınız? Emekli misiniz? Onu sorayım.
Emekliyim tabii.
Aldınız mı emekli bayram ikramiyenizi?
Aldım.
Nasıl buluyorsunuz o rakamı?
<laughs>
Yeterli mi sizce?
Şimdi yo, yeterli olma yeterli de. Yalnız sabote edenler var. Bu ülkeyi sabote edenler var. Ben şimdi bu atanın huzurunda, bizim onun manevi huzurunda bir şey söylemek istiyorum. Bu benim memleketin insanları tek vücuttur. Vatan için, milleti için kendini ortaya koyar. Ancak bu ülke Yunanlar tarafından işgal edildi tarihte. O Yunan'ı bu Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk kovdu bu ülkeden. Ancak şort dibinde uyuyup kalan şeyler var, Yunanlar vardı. Onlardan türeyen nesil şimdi sesini yükseltmeye başladı. Sesini Allah'ın izniyle kesecek bu millet. Çünkü Yunus muydu, Hizir miydi diye bu milleti meşgul ediyorlar. O çürük gemi çürük taka karaya vuracak. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin gemisi Allah'ın izniyle okyanusu da geçecek, Kızıldeniz'i de geçecek, asli yerine ulaşacak. Ve ben bütün Ümmet-i Muhammed'in bayramını tebrik ediyorum. Hiç kimse yeise düşmesin. Allah'ın izniyle 3-5 tane çapulcu bu ülkeye hakim olamayacak. Onların şeyi takası karaya vurdu. İdris uyandı. Reis aldı gemiyi, Allah'ın izniyle yürüyor.
Yok, ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Ben laf konuşursam Ya hapse giderim ya sizin kanalı kapatırlar. Onun için bir şey konuşmayacağım ben.
Peki, teşekkürler. Siz yaptınız mı plan bayram için?
<clears throat> Bayram için <clears throat> planım evde kutlayacağız. İşte kardeşlerim gelecek, ondan sonra annem gelecek. Onlarla bir hazırlık yapacağız. Annemin evine çıkacağız. İşte parka gideriz. Orada bir piknik yaparız. Bu şekilde yaptık. İşte ekonomik sorunlarla dolayı yani <clears throat> yazlık var, yazlığa gidemedik. Bir sürü otobüs parası, ondan sonra altına çıkacak duruma değiliz. 23 sene sonra ekonominin geldiği duruma, ondan sonra <clears throat> fakir muhtaç olmuş soğana, patatese, bu şekilde Türkiye'nin durumu çok kötü. Giderek de bir iyileşme ümidi de yok. Yani <clears throat> bütçe açıkları, ondan sonra enflasyon, hayat pahalılığı, yani yönetim <clears throat> halkla alakasını koparmış. Ondan sonra vatandaş ne yapıyor? Vatandaş ne? AK Parti milletvekilleri, yöneticileri, tepede bulunanlar gelsin şurada 50 metre yürüsün, halka sorsun. Durumunuz nasıl? Bir tanesi desin, ondan sonra ben mutluyum, hayatımdan memnunum ama bilerek, bilimsel olarak, inanarak desin, ben elimdeki üniversite diplomalarını onun yanına getirip yırtacağım. Ondan sonra böyle ben <clears throat> 50 senedir siyaseti takip ederim, gazete okuyucusuyum, yazıcısıyım. Böyle bir devir hiç görmedik. Ondan sonra <clears throat> adaletin yok olduğu, ondan sonra mesela 80 öncesi diyorlar anarşist vardı ama o zamanki sağcısı, solcusu hepsi hakime, savcıya inancı tamdı. Verdiği kararları kimse bir verilen kararlarda zerre kadar itiraz olmazdı. Hakimle, savcılar anıt gibiydiler. Ondan sonra devletin işleyen kurumları vardı. Şimdi kurum diye bir şey kalmadı. Ondan sonra bir TÜİK'imiz var. Telefon açıyorlar, şu kadar enflasyon olsun, telefon kapatıyorlar, şu kadar olsun. Ona göre de emekliye maaş veriyor. Emekli 250 dolara emekli maaşı olur mu?
Emekliye maaş yok. Hırsızlara maaş var.
250 dolara, 250 dolara dünyanın neresinde? Cibuti'de bile 250 dolara emekli maaşı yoktur. Bunu arttırmamız lazım. Vatandaş <clears throat> Cumhurbaşkanımızın elini ayağını öpeyim. Konuştuğu fındık kabuğunu doldurmaz ya. Bir cumhurbaşkanı toplayıcı, bütünleyici. 23 senedir hep ayrıştırıcı konuşmalar yapıyor. Dinliyorum konuşması. Vatandaşı kucaklasa vatandaş onu 23 sene daha seçecek. Ya bunu anlamıyorlar mı çevresi de ya? Vatandaşı kucakla, bir birleştirici, hep ayrıştırıcı ya. Ya ondan sonra <clears throat> Mart seçimlerinde CHP birinci parti olmuş. Ettiği ona karşı laflar bir düzgün olur. Ben Demirel'i, Ecevit, onların hepsini gördüm, okudum, yazdım. Böyle bir üslup olur mu ya? İnsanın vatandaşın derdiyle, işsizliğiyle uğraşacağı bir ümit verdikleri yok. 5 sene <clears throat> enflasyonu çekelim ama sonucunda ey vatandaşım şunu kazanacağız, şu duruma geleceğiz diyen bir tane AK Partili yok ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere de soralım. Bayram için bir alışveriş yaptınız mı? Durun gitmeyin, sorayım. Bayram alışverişi. Size soralım.
Özür dilerim, bayram planı.
Yok, bir şey sormayın.
Sorayım, size sorayım, bayram için plan yaptık mı?
Ne planı ne plan kaldı ki?
Ne plan yapacaksın ki? Para mı var ki yapacaksın? Para mı veriyor da bayram bir şey yapacağız?
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Aldınız mı ikramiyeyi?
Ya, Nerede?
Bayram ikramiyesi.
Almadım ki daha.
Daha yatmadı.
Yok. Aa, bekliyoruz hala.
Peki 4000 lira yeterli buluyor musunuz?
Nereye yeter? Şeker almaya git bak alabiliyor musun?
Ne kadar olmalıydı sizce?
Ya şimdi şu anda bundan 20 sene önce en enflasyona bak. Ben emekli olduğumda asgari ücret 1200 liraydı. Ya 1200, 1402 liraydı. O zaman benim maaşım yetiyordu. Şimdi yetmiyor. Onun 10 katını alıyorum, 15 katını alıyorum, yetmiyor. Nerede? 15 milyar kira veriyorum ben. Aldım 14 milyar maaş. Ne yapacağım ben? Yedireceğim ben bunu. Zehir zıkkım olsun bu AK Parti. Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'a.
1000 lirası da...
Bir tane yüzükle geldi Türkiye'ye. Bir tane yüzükle geldi.
Tamam, 1000 lirası da komisyondan sonra yatacak ya, o yüzden 4000 lira diyorum.
Yok, şimdi benim maaşım yattı, 3000 lira yattı. 1000 lirasını yatırmadılar. Hala bekliyor. Neden yatmıyor? Para mı yok? Kendilerine var da bize niye yok? Yani kendilerine olunca şapur şupur, bize gelince ya Rabbi şükür. Anladın?
Yaptık.
Ne yapacaksınız bayramda?
Ben çok şükür devletten memnunum ben. Ben maaşımdan memnunum ben.
Emekli miyiz?
Emekli oldum ben. 99'da emekli oldum. Orman dairesinden emekli oldum ben.
Aldınız bayram ikramiyenizi. Aldınız mı?
Ben 3 ayda bir ikramiye aldım. Geçen günde bir ikramiye daha çektim ben. Bende kesinti yok. Ben devletten daha çok memnunum. Bu Cumhurbaşkanı olmasaydı Türkiye birbirini yerdi. Allah bunu başımızdan eksik etmesin. Ben devlet memuruyum. Bak kaçıncı fabrika kurduk kazana, kazana. Çadır fabrikası. Hepsinin işçilerin bu ikramiyesini yatırdım. Niye? Yazık günah değil mi? Onlar sıcakta çalışıyor. Bugün de bankadan paramı çektim, götürdüm, verdim. Bir paranın zekatlarını düşünen insan götürsün, bir fakirine versin. O da daha çok memnun.
Yapmadık.
Emekli miyiz peki?
Emekliyim.
Aldınız mı bayram ikramiyesi?
3 lira verdi.
Yeterli buluyor musunuz?
Ya yeterli olur mu? Biz bir aileyiz.
Ne kadar olmalıydı sizce? Ne kadar olsa rahatlatırdı sizi?
<laughs> Maaş kadar arkadaşın dediği gibi olmalıydı.
Ya bir emekli maaşı.
Evet, bu vatan bizim vatanımız. Onlar orada geçicidir. Tamam mı? Bizi böyle Kızılay'dan geliyorum ben. 5 kişi var orada bir kilo et almak için. Yazık bunlara. Hakikaten yani. Ben kendim yurt dışına çalıştım 35 sene. Çoluğum çocuğum orada. Buna muhtaç değilim ben. Emeklim de var. Ama yeni gençler var. Ben onlar için yani. Kendim bir şey değil. Bugün var mı yarın yok.
Ama buraya geçip de yalan yorum yapanları evet.
Yok, para yok ki yapsak.
Emekli misiniz siz?
Yok, eşim emekli.
Aldınız mı bayram ikramiyesini?
Yok daha bir de yatmadı daha.
Henüz yatmadı.
Yani geleceği çocuklarımızın, gençlerimizin, torunların geleceğini bitirdiler. Gerçekten de. Yani o kadar üzülüyorum ki şu Ekrem İmamoğlu'na yapılan şeylere, yani annesine hakaret ediliyor. Yani o kadar yolsuzluklar oldu mesela şeyde büyük adamların mesela hiçbirinde şey yapmadılar. Melih Gökçe'nin 100 tane dosya şikayeti var. Çağrılmadı. Çünkü parsel parsel sattı denen insan bile ortada yok. Parsel parsel sattı Ankara'yı ama hiç kimse ses çıkarmıyor yani. O kadar.